Bakın, yakın durmayalım. Bayılanlar var. Lütfen aradaki mesafeyi açalım. Arkaya doğru uzatalım lütfen. Lütfen arkaya doğru uzatalım.
Ne görebildi kimse, ne de anladı beni. Ne göre
Gazze'ye direnişe bin selam. Karabük'ten Gazze'ye direnişe bin selam.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika!
Katil İsrail!
Biz de bayrak almaya çalıştık da alamadık.
Ön taraftaki sloganlarımızla bir gidersek iyi olur. Siyonist İsrail!
İsrail! Filistin'den defol!
Siyonist İsrail! Filistin'den defol!
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık! Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık!
Katil İsrail! Filistin'den defol!
Katil İsrail! Filistin'den defol!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Katil İsrail!
İsrail! Filistin'den defol!
Direnişe devam! Karabük'ten Gazze'ye direnişe bir selam!
Karabük'ten Gazze'ye direnişe bir selam!
iki yüz on yedi gündür bütün dünyanın gözleri önünde işgal çetesi A B D'nin de desteğiyle insanlık adına ne varsa yakıp, yıkıp, tahrip ediyor. Buna karşı ise Gazze halkı dünyanın şerefini kurtarmak için varoluş mücadelesi veriyor. Bizler de bu direnişe destek vermek için yedi ayı aşkın bir süredir meydanlardayız. Kardeşlerimizin yalnız olmadığını dualarımızla, sloganlarımızla, açıklamalarımızla ve infaklarımızla bütün dünyaya ilan ediyoruz.
Gazze Savaşı tüm algıları, mevcut kavramları alt üst etti ve uluslararası yapıların işlevsizliğini gün yüzüne çıkarttı. Devasa Haçlı ordusu karşısında Gazze'nin her yerinde müthiş bir şekilde direnen mücahitler tüm imkansızlıklara ve yalnızlığa rağmen tarih yazmaya devam ediyorlar. Onlar mücadeleleri ve ödedikleri bedeller ile örnek bir duruş sergilemeye devam ediyorlar. Gazze'de katliam var ama aynı zamanda izzetli bir direniş var. Aksa tufanı İsrail'in yenilmez denilen ordusunu ve istihbaratını yerle bir etti. Dünyanın bütün güçleri bir araya geldi ama bir avuçlu imanlı Kassam Tugaylarını yıkamadı. Gazze'deki direniş imanın ne büyük bir güç olduğunu, Batı'nın bizlere sunduğu modern köleliğin karşısında sadece Allah'a kul olmanın ne büyük bir şeref olduğunu bizlere gösterdi. Bugün burada Karabük'ün sivil toplum kuruluşları olarak Gazze'de kardeşlerimize yapılan zulmü unutmamak, unutturmamak adına toplanmış bulunmaktayız. Gazze'yi gündemimizden düşürmeyelim. Bu soykırıma tepkimizi yaptığımız eylemlerle gösterelim. Dualarımızda kardeşlerimizi unutmayalım. Elimizden ne geliyorsa yapalım. Eli kalem tutanlar bu davayı yazsınlar. Hitabeti güçlü olanlar bu davayı konuşsunlar. Herkes bir şey yapsın ama lütfen sessiz kalmayalım. Çünkü sessizlik bu davaya yapılmış en büyük haksızlıklardandır. Çünkü sessizlik Gazze'deki küçücük çocukların ölümüne susmaktır. Karabük Filistin'e destek platformu olarak buradan tekrar yüksek sesle ifade ediyoruz ki Mescid-i Aksa, Gazze ve tüm Filistin özgür oluncaya kadar mücadelemizi tüm gücümüzle sürdürmeye devam edeceğiz.
Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!